Ay.
Yine kızımızın sesleri geliyor. Bakalım ne yaramazlıklar yapacak.
Anam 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 anam.
Ayı ne yapıyorsun?
Bakayım.
Burada değil. Kendi odasında. Mutfakta da değil.
Ayı.
Nerede bu kız?
Ayı.
Ana seni buldum.
Bir de bizim yatağımızda yatmış. Elinde telefon var. Çabuk al.
Yerim ben seni yerim. Ay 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 şu tatlılığa bak, şu tatlılığa bak.
Aldım telefonu ondan.
Gitti gitti.
Şu tatlılığa bak, şu tatlılığa.
Bir daha telefon yok sana.
Ben
Otur burada uslu uslu. Uzan burada. Yat dedim.
Gel kızım gel.
Sana yat dedim. Kızım yardım et. Çok hastayım. Kızım.
Bi bu bi bu bi.
Kızım. Kızım.
Ana hayatım iyi misin?
Bi.
İmdat, bu kız beni öldürecek. İmdat.
Bu bi.
İmdat.
Dikkatli. Dikkatli.
Seni yakaladım.
Dikkatli.
Ay yakalayamadım.
Mama istiyor. Mama istiyor.
Kızım ben kızım.
Al bakalım. Al bak.
Kızım sana bir şey söyleyeceğim.
Kek, al bak kek.
Eğer ki uslu durursan seni
Tut tut.
Bak keki.
kızım kızım eğer ki uslu durursan seni hayvanım ile güneşe kadar götürürüm. Tamam mı?
Yok.
Aferin alkış sana.
Ama uslu durman lazım.
Alkış.
Atış bana.
Ama önce uslu durman lazım.
Tamam.
Hadi o zaman gel.
Aa, benim odam nerede ya?
Gel kızım.
Baba ben kucak istiyor baba. Baba kucak istiyor. Baba kucak istiyor.
Gel.
Kucak istiyor.
Dışarı gelecek.
Hayatım neredesin?
Baba kucak Baba kucak istiyor.
Dışarıdayız.
Gel kızım gel dışarıya gidelim.
Kucak. Baba kucak aldı.
Kızımızı güneşe götürüyorum.
Baba kucak aldı. Anne kaldı.
Hayatım neredesin?
Anneyi de sonra gitti bizi bıraktıktan sonra dedi.
Tamam.
Baba.
Hayatım.
Baba.
Efendim.
Bana Tung Tung Sahur oyunda alacaksın.
Ama oyunda şimdi alamam.
Hayatım neredesin?
Tamam.
Seni bulamıyorum.
Anne. Anne dur telefonu söyleyeyim. Anne.
Ya sen benim telefonumu aldın yine.
Dur Ben kızımı arayayım da bari. Dırı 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 dırı.
Anne.
Efendim kızım.
Baba beni güneşe götürüyor. Seni de beni bıraktıktan sonra alacak.
Tamam kızım, bekliyorum evimizde.
Tamam. Pıt.
Ay, kapatmasına da bak.
Baba nerede kaldı?
Yerim ben onun işini.
Az kaldı kızım, az.
Şu kızım bir gün olacak.
Sıkıldım ya, uyku geldi. Uf. Ay ne oluyor bana ya be?
Aa, kızım uyudu mu yoksa?
Ve sıcaklayınca uyanmışım çünkü güneş gelmiş.
Horlaması ta buraya geliyor.
Ay. Ne oluyor be?
Kızım ben sana in diyene kadar sakın inmeyeceksin, tamam mı?
Tamam. Anneye getir öyle atlayayım.
Hayır, atlamayacaksın. Ben sizi daha sonra tekrar getireceğim.
Aa, aa, aa düştüm.
Ama ya ben ne dedim?
Hayır düştüm.
Ya ben sana demeden inmeyeceksin demedim mi ya?
Ben eve gidiyorum.
Gitme gitme, geliyorum.
Anne.
Efendim kızım.
Aa, aa, aa.
Ervalina, merkeze gelir misin kızımızla birlikte?
Efendim.
Aa.
Neredesiniz? Ben merkezin ortasındayım.
Kızımızla birlikte gel çünkü kızımız eve doğru gidiyordu en son. Kayboldu, kayboldu sanırım.
Allahu Ekber.
Eşhedü Allahu Ekber. Eşhedü Allahu Ekber. Unuttum ya.
Olamaz, kızımız kayboldu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Koş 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 koş. Hayatım dur.
Aa, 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 aa.
Patenler. Süper kıyafetlerimi giyme zamanı.
Kızım eve gel. Eve gel eve.
Şu an süper kıyafetlerimi giyiyorum.
Seni yaramaz seni.
Baba başımı. Ay baba istemiyor, baba istemiyor, baba istemiyor.
Hayır, annenin yanına götüreceğim seni.
Baba nasıl uçuyor sen?
Seni annenin yanına götüreceğim.
Baba sen nasıl uçuyor?
Benim hayvanım var. Hadi hadi.
Ayakta gözüküyor.
Seni annenin yanına götüreceğim.
Ya, ama ben de ayakta gözüküyor.
<laughs> O zaman ben uçuyorum.
Aa, kızım. Aa, kızım senin için süper güçlerimi giydim bak. Bak kızım, süper güçleri kıyafetlerimi giydim.
O zaman şöyle ben de giyeyim. Artık ben çok daha yükseğe zıplıyorum.
Artık süper kahraman ailesiyiz.
Ama kızımızın süper gücü yok.
Allahu Ekber.
Ben de süper şeyimi giyeyim.
Peki Ervan'la peki senin özel gücün ne?
Baba eve
Kızım şimdi telefondan kendi kıyafetlerini satın alır.
Canım senin özel gücün ne?
Evet, özel gücün.
Anne hani özel güçlerim var ya.
Nasıl?
Kıyafetinden dolayı kıyafetini giyince özel güç kazanıyorsun ya, çıkarttığında kaybediyorsun ya. O özel gücün ne?
Kime diyorsun onu?
Sana diyorum sana anne.
Hayatım ben bir gidip geliyorum.
Hmm.
Anne, anne ben eve gidip ben eve gidip üstümü giyiyorum.
Sonunda söyleyebildin kızım.
Tamam. Hadi gel kızım, seni kucağıma alayım.
Hayret yani nasıl söyleyebildin?
Süper patenler.
Ben süper güçlü kıyafetimi giyip geliyorum. O süper güçlü kıyafetimle daha yüksek, çok daha yüksek zıplayacağım. Yani uçabileceğim. Ve lazer de atabileceğim.
Benim süper hızım var. Patenim sayesinde.
Anne beni yakalayamaz ki. Anne beni yakalayamaz ki. Anne beni yakalayamaz ki.
Ay kızım. Dur bekle, kaybolacaksın.
Anne beni yakalayamaz ki.
Hop yakaladım.
Yakalayamadı.
Yakaladım. Yakaladım.
Yakalayamadı. Aa, yakalayamadı.
Yakaladım. Ama kızım eve gideceğiz. Hadi gel eve gidelim.
Ev nerede?
Hayatım sen kendi evine götür. Ben birazdan geliyorum.
Evimiz aynı değil mi baba?
Hayır. Başka ev almıştı annem kendine. O yüzden.
Ha, ayrıca başka evde tutmuş.
Gel kızım.
Evet. Yani aslında 3 tane evimiz var.
Salıncak, salıncak, salın.
Kızım aslında 3 tane evimiz var. Bir tane ev de senin evin.
Baba ben salıncaktayım.
Kızım bizim 3 tane evimiz var. Bir tane ev de senin evin.
Ben tek başıma yaşayamam baba. Ben de babayım.
Biz de yanına geleceğiz ama o evde. Kızım yani. Seni tek başına bırakmıyoruz biz.
Minnoşum gel. Minnoş. Tatlış gel bakalım.
Anne, anne benim adım ne?
Duru.
Senin <laughs> ya adını bilmiyor musun?
Babam dedi, babam dedi. Hayır bilmiyorum anne, babam dedi Duru'ymuş.
Kızım sen bunu nasıl bilmiyorsun?
Hı, Duru.
Bilmiyorum. Anne paten istiyor. Şurada paten giyeyim. Patenlerimi arayayım şurada. Üstümü de giyeyim ayrıca. Anne makyaj yapabilir miyim?
Olmaz kızım.
Baba baba.
Hı.
Makyaj yapabilir miyim?
Olmaz.
Lütfen.
Sen daha çok küçüksün kızım.
Lütfen. Lütfen.
Kızım sen daha çok küçüksün.
Peki dişlerimi göster.
Evet çok küçüksün.
Peki göz saçımı tarayabilir miyim? Açayım yani.
Bilmiyorum.
Tarayabilirsin saçını.
Açık kalsın.
Saçını tarayabilirsin.
Açık kalsın.
Ona bir şey demem.
Açık kalsın mı?
Hayır. Hayır.
Bu doğru bir davranıştır.
Peki ben peki saçımı toplamasan?
Olmaz. Saçını toplayacaksın.
Olmaz.
Hayatım kızımızın saçını toplar mısın?
Ya.
Saçını toplayayım hemen. Bıyık, bıyık.
Ya ama yine aynı tarz yaptın anne.
Bağladım. Ama kızım bu çok şirin baksana.
Üstümü peki göbeğim açık giyeyim anne.
Hayır.
Hayır.
Sen daha bebeksin.
<laughs> Giy.
Hemen kendine manita bulma.
Giy.
Hayır.
<laughs> Tamam, şu üstümü giysem.
Kendine daha bu...
Şuradan gizli gizli babamın üstünü alayım. Heh, gitti.
Hayır.
Ya dur gizli gizli annemin üstüne alayım.
<laughs> Hayır.
Ya dur şuradan gizli gizli ablam okuldayken ablamın üstüne alayım.
<laughs>
Hayır.
Hayır.
<laughs> Ya.
Ama onlar sana göre değil bir tane.
Dur şurada gizli gizli açık giyineyim.
Hayır.
Hayır.
Ya. Kollarım açık olsun mu?
Hayır.
Kollarım açık olsun.
Hayır.
Ya hava sıcak sıcak.
Vallahi.
Ceketim olsun mu?
Hayır.
Vallahi ne yapalım? Ha silahtır gel oraya. Hayır.
Ya tövbe bismillah.
Hayır.
Hayır hayır ya.
<laughs> Kızım ne zaman kıyafetini hazır bulacaksın?
Şu ablamın üstünü giyeyim.
Hayır.
Şu pantolon ablamın pantolonunu giyeyim.
Hayır.
Şöyle ablamın
Hayır.
kendi patenimi alayım.
Hayır. Hayır. Hayır yoksa
Patenimi alayım.
hayır.
Şuradan ablamın çantasını mı alsam? Yok almayayım. Dur şuradan
Bak yoksa sana çok kötü kızarım bak.
şöyle saçımı açayım.
Hayır.
Aa, bak sana kızmaya başladım.
<laughs>
Kızım ben sana öyle giyin demedim. Gel buraya.
Kızım sakın ağlama. Kızım dedim.
Hayatım çabuk.
Kızım.
Çabuk gel, çabuk gel. Benim evime gel.
Bekle. Geliyorum birazdan.
<laughs> Bu çığlık mı ağlama mı ne anlamadım.
Zaten geziyor beni. Sizi anne ve babalıktan reddediyor ya.
Sen bizi reddedemezsin. Biz seni reddedebiliriz.
Ben sizi reddediyorum.
Kızım şimdi bu iyiliğin için.
Evet kızım, bu senin iyiliğin.
Hasta oldu kız. Zaten açık giyinmiş. Anam kayboluyor. Hayatım.
Efendim.
Kayboldu kız.
Nasıl kayboldu?
Kayboldu. Hemen kaçtı. Önü açık giyindi. Saçı da açık. Sonra ona kızdım birazcık. Sonra ağladı. Bak kızıyorum ama dedim.
O zaman daha bu kızı durduramayız.
Yeter demedim. Sonra birden evimde ağlamaya başladı.
Hayatım, o zaman bu kızı daha durduramayız. Hayatım, o zaman bu kızı durdurmanın tek bir çaresi var.
Ah, hayatım senin evin nerede?
Hayatım bekle, ben birazdan geleceğim.
Kızım nerede ya? Kızımı bulamıyorum.
Kızımız kesin oralarda bir yerde saklanıyordur.
Buldum. Aa yok o değilmiş. Aa.
Ya anne beni buldu ya. Alo Engin. Alo Engin. Çabuk bana bir Alo Engin, bana bir tane yardım gönder çabuk. Tamam mı Alo Engin?
Hayır. Sen daha bebeksin.
Ya.
Sana gönderemem ben.
Alo Engin, çabuk çabuk, arkanda bir saldırı var.
Saldırı anne ve baban değil mi?
Yo.
Bak kızım.
Bana yaparamazsın.
Ne oldu anne?
Buldum seni. <laughs> Yakaladım.
Yıkılayamaz ki, yıkılayamaz ki.
Ha.
Aha, yakalarım ki, yakalarım ki.
Anne, benim takipte. Aa! Takipte. Aa, aa, aa.
Kızım sen çok yaramazlaştın artık. Allah. Ekber.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Evimiz nerede ya? Ya anne, eve götür beni.
Kızım uslu durarsan eve gideriz.
Tamam hadi. Hadi.
Bunun için bisikletten
Ama evi bulamıyorum. Evi bulamıyorum. Ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Ben de sana.
Kızım neredesin?
Evin içine girdim.
Ya seni küçük.
Cadı. Seni küçük cadı seni. Ya demem ama alınmıyorsun değil mi? Çünkü gerçek bir cadısın.
Baba. Baba anne beni dövdü.
Dövmedim Bekir'e.
Dövdü.
Dövmedim, kızdım.
Dövdün.
Aslında çok yalan. Demeyeceğim.
Ya senin evin yok.
Ne?
Senin evin yok.
Çünkü çıktım. Girmiyorum.
Ayşe istersen ekrana bak.
Aa!
<laughs> Kesin motosiklet kiralayacak. Ben de kiralayacağım.
Hayır.
Ben de kiralayacağım.
Kiralamayacağım ki ben kiralamayacağım ki evimize girdim. Senin evine girdim.
Gel bakalım oraya. Kesin beni kandırıyorsun.
<laughs> Çok pis kanlı ya. Anne benim senin evine gideceğimi mi düşündün?
Ama efendim?
Benim senin evine gideceğimi mi düşündün?
Hayır.
<laughs>
Kendi evimdeyim.
Ben kendi evimdeyim kendi.
Kızım ama oranın tapusu bende.
Nasıl?
Ya hayatım yardım etsen de 2 saattir o evin kendi evinde nerede duruyorsan artık yardım et hadi.
Hayatım evden çıkamıyorum ki. Evin kapısı Evden evin kapısı kilitlenmiş.
Nereden?
Ben kilitledim.
Anahtarı da tuvalete atmış, sifonu çekmiş.
Gel bakalım. Yakaladım seni.
Az kaldı, birazdan çıkmayı başarırım sanırım.
Ay, arkadaşlar like atmayı unutmayın. Çünkü bunlar yoksa bizi dövecek. Kaç kaç.
İstersen ekranına bak.
Benim yüzümü görseniz.
Motosikleti ne oldu? Ha.
Annemin en korktuğu şeyi yapacağım. Onu havuza attım.
Artık videoyu bitirelim hadi.
What what what?
Hadi videoyu bitirelim Ayşe.
Merkeze gelin.
Ayşe videoyu bitirelim hadi.
Merkeze gelin.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Ya merkeze gelin.
Maalesef. Herkese görüşmek üzere.
Ya hayır. Ay, gel gel gel.
Görüşürüz.
Videoyu ben siz bitirin. Ben giremiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ayşe şarjı bitecek.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada o söylediklerimiz video içinde ben yanlışlıkla oyundan çıktım ve oyundan giremiyorum.
Hadi çabuk.
Oyuna giremiyorum.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Hayır.
Hepinize selamlar. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da videomuzu beğendiyseniz abone olup like atıp abone olup
Evet, abone olduysanız evet, abone olup basmayı unutmayın.
unutmayın. Like, like, like.
Like, abone like, abone abone like like, abone abone like like.
Ya baba sus.